Yazılım sektörü. Mesela devlet bana bir imkan verse ben yanıma birkaç mühendis alarak yazılım sektörüne de yatırım yapmak isterim. Ancak bize böyle bir imkan verilmediği için biz yazılım hizmetlerini hep şehir dışında başka firmalardan alıyoruz. Yıl itibariyle de baktığımız zaman hatırı sayılır da bir bütçe ödüyoruz. Sadece benim internet haber sistemi aylık sunucu hizmetleri şimdi 2025 tarihi itibariyle aylık 6000 artı KDV oldu. Az para değil. Şimdi bu şehirde 8-10 tane insan bu şekilde bir araya gelip bir çalışma yaptığında çok rahatlıkla iki tane mühendisi hem istihdam eder hem de farklı bir pozisyon oluşturur. Yani bu açıdan da teknokentlerin aslında bizim gibi küçük ölçekli firmaların da önünü açması gerekir.
Şimdi aslında teknokentlerin, şimdi aslında bizim Teknokent'te bir sürü yazılım firması var. Proje getiriyor. Teknokent Yönetim Kurulu'nda bakılıyor. Ama burada bakanlığın da istediği şey şu. Standart olan şeylere onay vermiyor. Yeni bir yazılım sistemi, yani olmayan bir şeyi eğer yaparsanız ona onay verin diyor. Biz de zaten onlara destek veriyoruz. Yani yaklaşık belki 100'den fazla bu şekilde firma vardır Teknokent'te ve bunların %70'i yazılım üzerine çalışıyor.
Evet.
Aslında güzel işler de yapılıyor. Bu sene tam rakam hatırlamıyorum ama bu teknoloji transferi, yani yapılan, orada üretilen yazılımın satılmasıyla aslında Teknokent'e bile bayağı bir gelir kazandırdı.